Evlilik niyet sözleşmesi şöyle, ekonomide bile önce bir niyet sözleşmesi yapılır. Ondan sonra mali disiplin gelir. Ondan sonra hedef gerçekleştirmek gelir. Hedef ve strateji belirlemek gelir burada. Niyet önemli. Niyet de şu demektir, amaç demektir. Benim evlenmekteki amacım nedir? Bunu demektir. Bu evlilik niyet sözleşmesinde niyetin nedir diye dur düşün, niyetini gözden geçir demektir. İktisatta bile önemli bu. Ekonomi politikalarında önemli. Niyet niyet sözleşmesi yapılır. Ekonomi programı açıklanırken niyet sözleşmesinde Arapçadaki iktisat kelimesi maksat kökünden geliyor. Maksat nedir? Sen eğer bir şeyin iktisat yapacaksan, para yönetimi, kaynak yönetimi yapacaksan önce maksadını belirle. Kastetmek, yani bir şeyi kastetmeden önce onunla kafanda planlayacaksın, niyet edeceksin. Her şey niyetle başlıyor. Niyetin nörobilimi diye alan var şu anda. Beynin ayna nöronlar var beyinde. Niyetlenmeyle ilgili hayvanlarda yok böyle bir ayna nöron. Niyet bölümüne göre iyiye ve kötüye yöneliyor. Onun için niyetin bilimsel karşılıklar çıktıkça niyeti doğru tanımlamak çok önemli. İnsanın hayattaki yol alırken bizim davranışlarımızı belirleyen en önemli unsur. Bir şey yapmak istediğim zaman beynimiz hemen niyetle referans kuruyor. Niyetin neydi diyor, buydu. Tak yap, yapma diyor. Uygun uygun değil diyor. Niyetin iyiyse iyi şeyler yapıyorsun. Kötüyse bak farkında olmadan zevk tuzaklarına düşüyorsun. Evlilikte de saf bir niyetle başlamak gerekiyor evliliğe. Bunu niyet farkındalığı evliliğin ilk adımıdır.